Aa, zil çaldı. Kim geldi ki acaba? Geliyorum. Açalım bakalım kim gelmiş.
Hanımefendi, kartımız.
Aa, çok teşekkür ederiz. Aa, bakalım ne gelmiş, çok merak ediyorum. Kapımızı da kapatalım. Aa, üzerinde Derin ve Enes'e diye bir not var. Çocuklar, bakın size sürpriz bir paket geldi.
Efendim anne? Ya. Anne o ne?
<laughs> Bilmiyorum anneciğim, açıp bakacağız. Ben de çok merak ediyorum ve üzerine de Derin ve Enes yazmışlar.
Evet Enes, heyecanlı mısın? Evet. Ben de çok heyecanlıyım. Anne açalım mı?
Açalım bakalım hadi, ben de çok heyecanlıyım.
Ama ilk önce oyuncaklarımızı toplayalım.
Tamam hadi onları kaldıralım bir kenara.
Evet.
Enes ne çıkacak acaba içinden? Enes çok heyecanlandı. Hadi bak.
Wow!
Aa! <laughs> Ay çok güzel.
Güzel şeyler var.
Evet. Jelibonlar bir sürü. Tam bir kutu. <laughs>
Evet.
Aa, bakalım hadi neler varmış içinde.
Burada karpuzlu jelibon var.
Anne ben bunu yiyecek istiyorum.
Enes en sevdiğin gelmiş anneciğim ya.
Var bitti.
Evet anneciğim, bu da Paw Patrol. Aa, çok güzel marshmallow bu. Daha önce bunun tadına hiç bakmamıştık Derin. Bak bunun tadını ben de çok merak ediyorum. Nasıl acaba?
Anne burada ekşili gökkuşağı böyle gökkuşağı benzeyen bir jelibon var.
Evet çok güzel o da. Ama onun tadına daha önce bakmıştık değil mi anneciğim? Aa çok güzel ninja kaplumbağalar. Harika Enes. Bak marshmallow.
Anne!
Efendim Derinciğim.
Bak ne buldum, cheesecake. İlk defa görüyorum.
Aa evet, ben de ilk kez görüyorum gerçekten. Daha önce hiç tadına bakmamıştık değil mi?
Çok değişik. Evet, çok merak ediyorum.
Tamam evet, ben de çok merak ediyorum. Koy bakalım onu da buraya. Evet, sıraladık bütün jelibonlarımızı. Evet çocuklar, sürpriz paketimizi açtığımıza göre artık videomuzu kapatabiliriz.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.